Sakarya Arifiye Öğretmen Lisesi, Erzurum Atatürk Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü ve İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümlerinden mezun oldu. Halen TRT İstanbul Radyosu'nda prodüktör olarak çalışmaktadır. Radyofonik olarak Anadolu'yu vatan kılanlar, Tarihimize şan verenler, Gönül dünyamızı aydınlatanlar adlı senaryoları yazdı. Tarihin büyük ihanetleri, Günle Gelen, Gün İçinden, Müzikli Edebiyat ve Yeni Bakışlar adlı daha birçok radyo programının prodüktörlüğünü üstlendi. Türk Edebiyatı ve Atlas dergilerinde yazmaktadır. Fotoğrafla da yakından ilgisi olan Somuncuoğlu, görsel nitelikli kitap formatında yayınlanacak projeler üzerinde çalışmaktadır. Evli ve bir çocuk babasıdır. Sibirya'dan Anadolu'ya Taş'taki Türkler isimli konuşmasını yapmak üzere Sayın Servet Somuncuoğlu Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Mutluyum. Öncelikle Türkçüler Bayramınızı kutluyorum. Bu günün önemine binaen Kültür ve Strateji Derneği tarafından davet edildiğim için, bu nazik davet için çok teşekkür ediyorum dernek yöneticilerine, Sayın Dernek Başkanımız Selçuk Duman Beyefendi, üniversiteden arkadaşlarım <clears throat> Sayın Fuat Tok Beyefendi ve Sayın Osman Yıldız Beyefendilere çok teşekkür ediyorum. Tokat'ta olmak benim için gerçekten büyük bir mutluluktu. Çünkü burası tam bir Türk yurdu. Her taraf tarih kokuyor. <clears throat> Kimlikli bir şehir. İlk olarak geldim ve çok sevdim. İnşallah tekrar geleceğim. Çok sevdim. <clears throat> Hepinize geldiğiniz için, katıldığınız için saygılarımı sunuyorum. Ve müsaadenizle <clears throat> konumuza başlamak istiyorum. Uzun ve yorucu bir çalışmaydı. Uzun ve yorucu bir çalışmaydı. Bu çalışmaya 2004 yılı Haziran ayında başladık. 2005, 2006, 2007 4 yıl boyunca devam etti ve bu yılda devam edecek. En son ulaştığımız nokta Baykal Gölü kıyısındaki Buryat'ın başkenti Ulan-Ude'den İzmir Konaklı'ya kadar gelen bir yolculuktu. Ama bu yolculuk devam edecek.
Çalışmamız karşısında çok güzel tepkiler aldık, çok hoş tepkiler aldık. Neticede bunlar bizim köklerimiz, 10.000 yıl, 14.000 yıl geriye giden köklerimiz ve az önce Sayın Hocamızın, Selçuk Duman Hocamızın ifade ettiği romantik milliyetçilik dönemini kapatmak durumundayız. Bilimsel, gerçekçi ve realist, gerçekçi döneme geçmek durumundayız. Bu konuda attığımız birkaç küçük adımdır yaptığımız çalışma. Özellikle ben şu anda salonda bulunan genç arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Avrasya coğrafyasının üst kimliği Türk kültür kimliğidir. Ve bu kültür kimliği bu haliyle bıraksak bile 100 yıl daha parçalanamaz. Dolayısıyla bu coğrafya içinde daha Türk kültür kimliğinin köklerine çalıştı mı? Çalıştı mı? Şu mu? Şu. Şimdi saygıdeğer konuklar, Saymalıtaş, Kırgızistan'da Tanrı Dağları'nın kollarından Aladağlar üzerinde 3600 rakımda bulunan bir yer. Ve burada 10.000 kaya üzerinde tespit edilmiş 96.300 kaya resmi var. Kaya resimleri nelerdir? Bize neler anlatıyor? Saymalıtaş'ta neler gördük? Saymalıtaş bizim İslamiyet'ten önceki inancımızın, Gök Tanrı dini ya da Tanrı dininin ibadet alanlarından biri. En önemli ibadet yerlerinden birisi. Bizim atalarımız o dönemlerde ibadetlerini 1500 ve üzeri rakımda bulunan zirvelere çıkarak kayalar üzerine, taşlar üzerine çizerek ifade etmişler. Fakat tabii ki burada ilk çizgi inanç adına çizilmiş ama daha sonra neleri görüyoruz? Bu inançla birlikte bilgiyi arayışın ilk izi inanç adına çizilmiş. Ama şunu görüyoruz, Saymalıtaş resimlerini anlatmak gerekirse önce tabiatı tasvir ediyor. Görmüş olduğunuz dağ keçileri, geyikler, insanoğlu tabiatta gördüğünü birebir aktarıyor. Daha sonraki süreçte insan tabiat ilişkisi başlıyor. İnsan tabiat ilişkisinde onunla bir şekilde iletişime geçtiği için ondan nasıl istifade ediyorsa bunu ortaya koymaya çalışıyor. Bu süreçler İnsan-insan ilişkileri, insan-inanç ilişkileri olarak devam ediyor. Şimdi resimler üzerinde tek tek durmayacağım. Çünkü tek tek resimler üzerinde durduğumuzda her resim üzerinde 3-5 dakika konuşmak gerekir. Tek dönemli bir yıl içinde çizilen resimler ya da 5 yıl 10 yıl içinde çizilen resimler değil bunlar. Bu süreç belki 10.000 yıllık, daha da geri götürebiliriz bir süreç. Bugüne kadar Saymalıtaş üzerinde yapılan tespitlerde milattan önce 5000 ile milattan sonra 1000 arasında deniyor. Fakat ben bu görüşe katılmıyorum. Bugüne kadar 70 ayrı kaya resmi alanında çalıştım. Bu tarihlemeye katılmam mümkün değil ferdi olarak. Çünkü Saymalıtaş senede 2 ay eskimenin olduğu bir yer. 10 ay karlar altında konservatif bir şekilde duruyor ve 2 ay eskiyor. Zaten 3600 rakımda oksijen son derece düşük. Taşların eskime süreci de gayet yavaş oluyor. Dolayısıyla mukayese yöntemiyle yapacağımız karşılaştırmalarda doğru bir tarihleme yapılması mümkün değil. Yani bizim kendi tarihimize ait birçok soru işareti şu anda bizi bekliyor. Saymalıtaş'ta az önce ifade ettiğim gibi önce tabiatta birebir gördüğünü resmeden atalarımız ya da insan diyelim, çünkü bunlar insanlığın ilk entelektüel arayışlarıdır. Bilgi adına, inanç adına ya da kendi organizasyonu adına yapmış olduğu ilk arayışlardır. Kayalara çiziyor. Mısırlı papirüse yazmış, Çinli efendim ipeğe yazmış, bizim atalarımız da onlardan binlerce yıl önce kayalara yazmış. Ve kendi bilgisinin, kendi içsel ve dışsal bilgisinin temellerini oluşturmuş. Burada öncelikle tabiat tasviri resimlerde tabiatta gördüğünü resmediyor. Daha sonra insan-tabiat ilişkisi başlıyor. Örneklerini farklı şekillerde göreceksiniz resimlerin. Ve inanç resimleri insan-insan ilişkileriyle birlikte inanç resimleri karşımıza çıkıyor. İnanç resimlerinde Gök Tanrı dininin din adamları olan şamanları görüyoruz. Bugün bir tanımlama var. Ben onun da üzerinde kısacık durmak istiyorum. Bizim İslamiyet'ten önceki inancımız tek tanrılı bir din olan Gök Tanrı dini ya da Tanrı dinidir. Ki ve kesinlikle tek tanrılıdır, ulvidir, münezzehtir. Çünkü 70 ayrı kaya resmi alanında bir tane tanrı resminin çizimine rastlamadık biz. Eğer pagan olmuş olsaydı mutlaka onu çizecekti, bir şekilde ona karşı duygularını ifade edecekti. Ama hiçbir yerde karşımıza çıkmadı. Şimdi bu süreçlerin değerlendirilmesini nasıl yapacağız?
Bakın bir aile resmi. Yani şu resim 5000 yıldan eski bir resim, belki daha eski bir resim. Ve insan-insan ilişkileri, yani insan-inanç ilişkilerinden sonra artık önemli bir merhaleye geçiyor, soyut arayışlar başlıyor. Burada bir şeye benzetemediğimiz ya da çizilmiş çizgiler, yuvarlaklar, daireler, bunlar insanoğlu düşüncesini anlatmaya çalışıyor. Düşüncesini resmetmeye çalışıyor. Bu da nedir? Tabii ki yazının ortaya çıkmasıdır. Yazıdan önceki aşama damgalaşma aşaması. Burada gördüğümüz soyut resimler Türk boylarının farklı farklı damgaları. Mesela bu gökyüzü altındaki insan, yıldızlı gökyüzü altındaki insan. Kozmoloji resimleriyle karşılaşıyoruz. Neden acaba gökyüzü ile insanın iletişimi nasıl başladı, nerede başladı diye günlerce düşündüğüm oldu. Ama bu sorunun cevabını yine o dağlarda çalışmalar yaptığımızda, gece yattığımız zaman işte yıldızlı bir gökyüzü ve siz varsınız, bir de Allah var, başka kimse yok. Yıldızlara bakıyorsunuz. İşte zaman içinde gökyüzünün yıldız haritasının çıkarılması, yıldızların bugün hala gazetelerde bulunan yıldız fallarının ortaya çıkması ama en önemlisi yıldızlardan yön bulmanın ortaya çıkması insan kozmoloji, insan evren ilişkisini başlatıyor. Ve resimlerde şunu görüyoruz saymalı taşta, hep özlenen bir yer var. Yani bir üst evrenle, bir başka evrenle iletişim kurulmaya çalışılıyor. Kutsal geyikleriyle göklere yolculuk yapan şamanlara tanık oluyoruz. Hep bir yerlere gitme, daha gökyüzüne ulaşma özleminin ifade edildiği birçok resimle karşılaşıyoruz. İnsan çevresiyle ilişki kurduğunda dağ keçisi ve geyik neden önem kazanıyor? O dönemde dağ keçisi ve geyiğin önem kazanmasının sebebi insanın birincil duygusu hayatını devam ettirmektir.